yirmi saatte dört bin yüz kupa. Bu bir dünya rekoru. Yeni bir Brawl Stars bölümünden cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Bugün sıfırdan bir çar açtım ve bu çar ile yirmi dört saat boyunca kupa kasacağız. Bakalım yirmi dört saatin sonunda kaç kupaya ulaşacağız. Shelly ile ilk maçımıza başlıyoruz. Gel buraya. Ultim doldu. Öldün sen. Aldım onu. İlk maçımızı aldık ve on kupa olduk. Şöyle süreyi de görebilirsiniz arkadaşlar buradan. yirmi iki saat elli dokuz dakika süremiz kaldı. yirmi üç saatin sonuna bakalım ne kadar kupa kasmış olacağız. Biraz Shelly'yi yükseltelim. Şöyle aşırı yükseltme yapmayacağım ve devam ediyorum. Gel kanka buraya. Ultimi de salladım. Hadi bir vuruş. Evet, bu maçımızı da aldık. Bütün karakterlerle oynamaya çalışacağım bu seride. Devam ediyoruz. Biraz da Nita ile oynamaya devam edelim. Şöyle Nita'yı bir geliştirelim. Çok fazla yükseltme yapmayacağım altınları bitirmemek adına. Devam ediyoruz. Ayı saldım üstüne. Hayır, alanı öleceğim. Hayır, can basmaya başladı o. Güzel, almayı başardık. Nita'yla da ilk maçımızı aldık. Karakterler açıldıkça oynamaya devam edeceğim. Ödülleri topladıkça iyi bir gelişim sağlıyoruz. El Primo karakterimiz de açıldı. Biraz da El Primo'yu geliştirelim. El Primo ile maça başladım. Girdim yakınına. Canı az. Aldım onu. Canım halen az. Şöyle çok yakınlarına girmeyeceğim. Şöyle hop.
Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
El Primo atladım. El Primo ile ilk maçımızı aldık. Gel yakınıma. Hadi oğlum. Güzel. Aha, burada birebir kaldık. İlker gel buraya. Aldık İlker'i de. Kazanma serisine devam ediyoruz. Şöyle şuraya güm.
Vah dedi.
İkisini bir indirdik. Bir tane El Primo var. E, gel agacığım buraya. Arkadaki de bize saldırıyor ya. Bizi bırak. İkimiz de boş harcadık.
Ulan gerizekalı, nereye atıyorsun?
Onlar bir birbirini yesin. Yediler. Ben de seni yiyeceğim şimdi. Karma gel buraya. yedi yükümüz var. beş yükü var. Güzel. Kazanma serimiz beş oldu. Yiyin lan birbirinizi. Gel buraya. Sen bana uzaktan vuruyordun. Ben de seni canın azken alırım. Sen hiç boşuna kırma. Bana kıracaksın onu ya. Teşekkürler. Abi El Primo ile oynamayı da çok seviyorum ya. Gel buraya içime. Aldık. Kazanma serimize seri bir şekilde devam ediyoruz. Bakalım kaç kupa olduk toplamda. İlk dakikalardan yüz kupaya ulaştık bile. yüzüncü kupa ödülünü de hemen alayım. Elmas kapmaca açıldı. Devam ediyoruz oynamaya. Aha, bir tane El Primo agacığım geldi. Gel agacığım bura. Gel savaşalım seninle. Gel lan, kaçma.
Bir de Nita var. Aldık onu da. Ayıcık benden uzaklaş. Hayır. Oh be. Adam kendi öldü ayısı yüzünden bizi de öldürüyordu. Şöyle geri gidiyormuş gibi bir fake atıp bunu da aldım. Şöyle üstüne bam diye atlasam nerede o? Nerede o?
Kim o? Nerede o? Lan baba çık artık piyasaya.
Vurdum ve aldım. Nita ile oynayayım bir. Bu ikisi de öldü. Gel bakalım boğucuk buraya. Ayıya bile gerek kalmaz sana. Bunu da aldık. Alalım onu. Şöyle ayıyı şuraya salacağım. Sen niye yükleri topluyorsun lan benden izinsiz? Ben toplayacaktım onları. Ayıyı takip edeceğim. Yük toplamayla fazla oyalanmayacağım. Gel buraya kanka, şansın yok ya, yaklaştırmam seni. Beşinci kademe oldu Nita. yüz elli kupa aldık. yüz ellinci kupa ödülünü de alınca Jessie karakteri de açıldı. Poco açılıyor. Jackie de açılıyor. Oynadıkça bunlar da açılacaktır. Oynamaya devam ediyoruz. Şimdi hangi karakterle oynasam Jessie ile oynayayım. Jessie'yi biraz yükselteyim. Başladık. Güzel. Güzel. Jessie ile de ilk maçımızı aldık. Kazanma serimiz devam ediyor. Ulan ne ölümsüz adamsın be. Birebir kaldık. Buraya çekeceğim onu. Ultimin olduğu yere. Aldık. Biraz da Poco ile oynayalım. Poco'yu yükseltelim şöyle. Yeterli. Seçtim. Devam ediyoruz. Poco ile de ilk maçımızı kazandık. Kazanma serimiz devam ediyor. Ops. Birebir kaldık. Gel kanka gel gel gel. Kaçma sakın. Ya can bastı. Abi ne oynak adamsın ya. Adam can basa basa oyunu bitirdi. Güzel. Bu maçı da kazandık. Bayağı bir kazanma serimiz oldu. Evet arkadaşlar, bütün karakterleri onuncu kademeye kadar ulaştırdım. Bu esnada videoya çekemedim. Çünkü gündelik hayatta işlerim var. İşlerimi hallederken aynı zamanda da oyun oynamak durumundaydım. Hepsini onar kademeye getirdim ve ödülleri almadım. Şimdi ödülleri alması da bayağı eğlenceli olacaktır. Karakter sayımız da artacaktır ve kasmaya devam edeceğiz. Yeni karakterler açılıyor. Brock'u seçeyim. Seç dedim direkt. Devam ediyorum. Yeni bir destansı açılıyor. Buradan Bo'yu seçeceğim. Zaten zamanla hepsi açılır. Bayağı ödülümüz birikmiş. Bo açıldı. Yeni savaşçımız. Bakalım hangilerini önerecek. Barley ve Colt. Colt'la devam edelim. Eninde sonunda Barley de açılır zaten.
Yeni karakterler açılıyor. Dynamic sekiz bit. Hiç fark etmez. Ne olsa zamanla açılır. Aslında sekiz bit alsam daha iyi de neyse. Şu ödülleri de alalım. Oha, otuz altıncı kaç? otuz yedi Brawl pasımız olmuş. Oo, bin enerji güzel. Dynamic açıldı. E M Z'yi seçeceğim. Evet, otuz yedinci ödülü de alıyoruz. Gizemli. Gizemli bir karakter. Darryl çıktı. Güzel. Bakalım kaç karakterimiz oldu. on bire çıktı karakter sayımız. Hemen bu dört karakteri de onuncu kademeye ulaştıracağım. yedi yüz elli kupamız var. Devam ediyoruz. Bu maçı da alırsak bütün karakterlerimiz onuncu seviye olacak. Bir dokuz seviye bol kaldı. Şöyle ultiyi atmayacağım. Canı zaten az. Aa, yanlışlıkla bıraktım ultiyi. İyi oldu ama yanlışlıkla bıraktım. Hemen ultiye kafa attı birisi. Bir tane bu kaldı. Bunu da aldığımda evet aldık. Şu an bütün karakterlerimiz onuncu seviye. Kazanma serimiz de yirmi yedi oldu. Şöyle iki bin kupa yapıp kupa ödüllerini de alacağım. Hemen iki bin kupa yapalım. Bu maçla birlikte iki bin kupa oluyoruz. Jessie'yi de on birinci kademe yaptık bu arada. iki bin kupa olduk. Şu ödülleri hemen seri bir şekilde alalım. Rosa karakterimiz açıldı. Yeni bir süper ender karakter açılıyor. sekiz biti tercih edeceğim. Şu bin dokuz yüz ödülünü alalım. Destansı bir ödül. Darryl hiç gerek yoktu. sekiz bit karakterini de açtık. Yeni bir destansı savaşçı açılıyor. Tabii ki de Frank'ı seçeceğim. Şu anki durum iki bin kupaya ulaştık. Bütün karakterlerimiz on ve on birinci seviye. Fakat yeni karakterler açıldı. Rosa ve sekiz bit karakteri dahil bütün karakterleri on birinci seviyeye çıkardığımda tekrardan videoya gireceğim. Bu arada on iki saatimiz kaldı. Güzel. Onu alanın dışına itiyorum. Şöyle yetenekleri de bastığım zaman aldık. Bakalım seviye atlayacak mı? Kademe atlayacak mı? Güzel. on birinci kademe oldu. Şu an iki bin beş yüz kupamız dolmuş olması lazım. Aynen. iki bin beş yüz kupaya ulaştık. Henüz on saatimiz var. Şöyle ödülleri alalım. Bayağı bir ödül geldi. Frank karakteri vesaire hepsi açılacaktır. Güzel. Enerji ihtiyacımız var. Frank karakterini de açtık.
Akıyor bu akşam maşallah.
Tamamdır. Yeni gizemli karakter açılıyor. Mortis, Tara, Jean. Hangisini seçsem acaba? Mortis'i seçeceğim. Karakter sayımızı on altıya çıkardık. Frank'ı ve bütün karakterleri on ikinci seviyeye çıkardığımda görüşürüz. Evet arkadaşlar, sabah oldu ve ben halen kupa kasmaya devam ediyorum. Eğer bu maçı da winle tamamlarsak bütün karakterler on ikinci seviye olmuş olacak.
Lan öldürecek mi beni Mortis? Hayır, öldüremedi. Maçı kazandık. on ikinci kademe olduk mu? Olduk. Şu an kupa sayımızda üç bin üç yüz elli dörde yükseldi.
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon. Sen milyar.
Şu ödülleri alalım. Mortis karakterini açtık. Tamamdır. Bull karakteri açıldı. Şimdi bunlardan hangisini seçmeliyim acaba? Bir deneyip geliyorum. Penny'yi seçmeye karar verdim. Ödülleri almaya devam ediyorum. Bütün karakterler on ikinci seviye oldu gördüğünüz gibi. Yeni çıkan Bull karakteri ve Mortis karakteri duruyor. Bull'u da kasacağım on ikinci seviyeye. Mortis'i kasmayacağım çünkü Mortis'le başka bir içerik çekmeyi düşünüyorum. Hepsini on üçüncü seviye yaptığımda tekrardan videoya girerim. Arkadaşlar bu maçı da alırsak bütün karakterler on üçüncü seviye oluyor. Diğerlerini on üç yaptım. Şöyle bam. Evet, bu maçı da aldık. Ve on üçüncü seviye olduk. on üçüncü kademe daha doğrusu. Şu anda bütün karakterlerimiz on üçüncü kademe gördüğünüz gibi. Şöyle ödülleri de alalım. Yeni bir karakter açılacak. Penny karakteri açıldı. Bütün karakterler on üçüncü kademe. Penny yeni çıktığı için kademesi sıfır. Şimdi biraz yükseltip Penny ile de kademe kasalım. Bunu da on üçüncü kademeye getirelim. Birebir kaldık. Bu maçı da alırsak eğer Penny de on üçüncü seviye oluyor. Onu kendime çekeceğim. Ah, maalesef olmadı. Bakalım kaç kupa verecek. E, yine de on üçüncü seviye olduk. Bakalım toplamda kaç kupamız oldu. Ops. dört bin otuz kupamız oldu. Şöyle ödülleri de alalım. Yeni Pam karakteri de açıldı. Arkadaşlar bütün karakterlerimiz on üçüncü seviye. dört bin otuz kupaya ulaştık. Şimdi şu Pam karakterini de biraz geliştirip kupa sayımızı dört bin yüze çıkarmak istiyorum. Böyle kusuratlı kalsın istemiyorum. Bu maçı da alırsak sanırım dört bin yüz kupamız olacak. Bu maçı almak için elimden geleni yapacağım. Şöyle hemen seri bir şekilde sandıkları topluyorum. Arkamdan geliyor. Evet.
Yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Geliyor. Hayır. Canım çok az. Onun canı da az. Şöyle bir can bassam bastırmadı. İkimiz de can basıyoruz. Şöyle hazır edeceğim vuruşumu. Buraya gelmedi. Saklanıyor. Ultimi bastım. Bir yandan da can basacağım. Canı çok az. Kaçırdık ya. Yes.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Aldık. Bakalım dört bin yüz kupaya ulaştık mı?
yetmiş kupa daha kazandığımıza göre evet, dört bin yüz kupaya ulaştık. Daha dört saat yirmi dört dakikamız var. Yani yirmi saatte dört bin yüz kupa kastık. Bu bir dünya rekoru arkadaşlar. İkinci güne dört saat daha var. Gördüğünüz gibi birinci gündeyiz ve ikinci günün gelmesine dört saat yirmi dakika var. Yani yirmi saatte dört bin yüz kupa kastık. Savaşçı sayımızı yirmiye çıkardık. Yani bir günlük hesabın savaşçı sayısı yirmi, kupa sayısı dört bin yüz ve neredeyse Brawl Pass'ı da tamamladık sayılır. Bu iki görevi yapamayacağımdan ötürü, çünkü soygun modu henüz açık değil. Yani bir günlük hesap için muazzam bir gelişme yaptık. Çok güzel bir video oldu. Ekrana çıkan oynatma listesini izleyerek başlangıç serüvenimizi görebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.